Airport'tan merhaba sevgili izleyenler ve değerli dinleyenler. Koltuklarınıza oturun, arkanıza yaslanın ve bizi dikkatlice dinleyin. Önemli bir konuğum var ve önemli bir konuyu konuşacağız. Japonya'da yaşanan o uçak kazasındaki kurtarılma hadisesindeki başarıyı, Japon kültürünün bundaki etkisini ve havacılık sektöründe bu tarz eğitimlerin nasıl verildiğini konuşacağız. Türk Hava Yolları'ndan emekli olmuş kıdemli kabin eğitmeni, kabin öğretmeni, aynı zamanda Hasan Kalyoncu Üniversitesi'nde öğretim görevlisi, ekip planlaması konusunda, ekip kaynak yönetimi konusunda doktorası olan bir ismi ağırlıyoruz. Özlem Munise Kaynak. Özlem Hanım, hoş geldiniz.
Hoş buldum. Çok teşekkür ediyorum davetiniz için.
Rica ederiz. Biz de keyifle sizi davet ettik. Tecrübeli, bilgili, yıllarını bu işe vermiş, yetmemiş. Üniversitede de bunu doktoraya, üniversite öğrencilerini eğitmeye dökmüş bir ismi ağırlamak bizim için de zevk. Şununla başlamak istiyorum.
Buyurun.
Japonya'da Japon Airlines'ın, J A L'ın yaşadığı hadisedeki o kurtarma hadisesi ki geniş gövdeli bir uçak, Airbus üç yüz elli çift koridorlu geniş gövdeli bir uçakta üç yüz yetmiş altı kişi hiç adeta burnu kanamadan kurtarıldı. Önce bu hadiseyi bir değerlendirin. Kabin eğitim öğretmeni olarak, kabin eğitmeni olarak nasıl görüyorsunuz?
Eğitimin ne kadar önemli olduğunu bir kere daha aslında bu kaza kırım gözler önüne serdi. E, havayolu şirketleri eğitimlerini tasarlarken ulusal ve uluslararası mevzuat, mevzuatlar paralelinde tasarlarlar, dizayn ederler ve sürekli de sürdürülebilirliğini sağlayabilmek için denetlemelerden geçerler. E, ülke mevzuatları, o, o ilgili şirketin kendi iç emniyet kültürü e, yansır bu eğitimlere. Burada görmüş olduğumuz Japon Hava Yolları'ndaki tahliyede de bu apaçık ortada. E, bununla birlikte alınan eğitimlerin ne kadar mükemmel olduğu ortadayken Japon kültürünün de burada bu tahliyede ne kadar önemli bir yer tuttuğunu hepimiz izledik. E, gördüğümüz iki, kesinlikle iki perspektiften bu.
Yani olayın iki tarafı var. Sadece sadece kabin personeli eğitmek, havayolu tarafındaki kültür yeterli değil, yolcu kültürü de önemli.
Yolcu kültürü de önemli. Bununla birlikte bizler eğitimlerimizi tasarlarken havayolları şirketlerinde kabin ekiplerine bu eğitimleri verirken her farklı kültürden yolcu profili olacağını anlatarak, düşünerek ona göre e, pozitif ve şartlı komutlar verilmesi gerektiğini, onları çıkışlara E, onların e, kültürlerini de hesaba katarak tahliyeyi yönetmeleri gerektiğini zaten anlatırız.
Düşünerek.
Eğitimlerimizin e, hemen hemen hepsi yetkinlik bazlı eğitimlerdir. Birer case veririz, o case'lerin üzerinde bilgi ve becerilerini ölçerken aynı zamanda C R M perspektifinden de değerlendiririz. C R M, ekip kaynak yönetimi diye tabir ettiğimiz, e, birlikte çalışma becerisini arttıran, e, kaza, insan kaynaklı kaza kırımları minimize eden bir felsefe. E, elinde, e, elimizde pek çok kaynak vardır uçuşun e, dinamiği devam ederken.
Evet.
E, nedir bunlar? İnsan, software, hardware, e, zaman, bilgi. Bunları yöneterek bizler aslında uçuş operasyonunu devam ettiririz. Ve derslerimizi de de bunları dikte ederiz.
Diyelim ki böyle bir hadise yaşandı veyahut da yaşanma durumunda kaptanın ve kabin amirinin ve kabin personelinin buradaki görev dağılımı nedir? Acil tahliye için nasıl karar verilir? O süreç nasıl işliyor?
Şimdi bir uçağı bir yerden bir yere öncelikli olarak şunu söylemek isterim. E, kaptan götürmüyor. Sadece kaptan, pilot götürmüyor. Onu destekleyen diğerleri var. Kimdir bunlar? A T C,
Hava trafik kontrol.
hava trafik kontrolü, harekat, e, yer hizmetleri, kabin ekibi, kokpitteki birlikte çalıştığı diğer ekip arkadaşı, birlikte aynen kabindeki arkadaşlar, işte ekip kaynak yönetimi dediğimizde bunların hepsini aslında içine alıyor.
Evet. Ekip arkadaşları. Kabindeki arkadaşları.
Company C R M de diyebiliriz biz buna.
Evet.
Hatta içine kanun koyucuları da koyduğumuzda Country C R M seviyesine kadar çıkıyor.
Çıkıyor.
Ee, işte bu noktada kaptan bu uçağı bir yerden bir yere götürürken arkada kabin ekibi onların gözü, kulağı, eli, ayağı. Her türlü girdiği doğru zamanda doğru şekilde onlara aktarmak durumunda. Uçuş safhalara ayrılır. Her safhanın da kendi içinde bir takım dinamikleri vardır. Tehditler vardır o noktada. Örneğin düz uçuşta bir decompression olabilir, yangın çıkabilir. İnişte pas geçebiliriz, inişte pistten çıkabiliriz. Bizler eğitimlerimizde bu dinamikler üzerinde, bu tehditler üzerinde durarak eğitimlerimizi tasarlarız. Ve e, hep onlara şunu dikte ederiz uçuculara. Arkadaşlar, hedefleriniz pozitif, beklentileriniz negatif olsun. Bu neye yönlendirir onu? Evet, benim amacım sağlıklı bir iniş, emniyetli bir iniş gerçekleştirmek. Hedefim pozitif. Beklentim ya pistten çıkarsa?
Evet.
Hazır mısınız siz buna? Hepimiz aslında biz buna hazırız. Bu da onun en güzel örneği.
Kaptan Kabin amirine tahliye kararını verdikten sonra kabin amiri ve uçağın içindeki diğer kabin personeli hangi prosedüre göre çıkış kapılarını, acil çıkış kapılarını tahliye için hazırlıyor?
Çok güzel bir soru. Ee, bizler eğitimlerimizde e, acil bir durumda tüm çıkışların açılmasını bekleriz, isteriz, ümit ederiz.
Ümit edersiniz. Evet.
Ee, bununla birlikte tahliye komutu kokpitten gelir, sizin de söylediğiniz üzere. Eğer inkapasite olduysa kaptanımız, ikinci pilot. Eğer kendisi de inkapasite olduysa uçağın sorumlu kabin amiri.
Yani onun ikisi de komut verecek durumda değilse direkt kabin amiri görevi üstlenir.
O zaman kabin amiri, eğer kabin amiri de inkapasite olduysa kabin ekipleri dış şartları kontrol ederek uygunsa eğer o slaydın şişip patlayacağı yer kadar alan müsaitse bakar o yuvarlak minik pencereden, gözetleme penceresinden slaydını patlatır.
Evet. Diyelim ki sekiz tane çıkış kapısı var ama bunun işte beş tanesini kullanabiliyorsunuz.
Evet.
Uçağın içinde kabin personeli ve kabin amiri yolcuları nasıl yönlendiriyor veyahut da buradan yolcular kendilerine bir pay çıkarsın diye sormak istiyorum izleyicilerimiz. Ne yapmaları gerekir?
İzleyicilerimizden şunu istiyoruz. Ee, kabin ekiplerinin talimatlarına uysunlar. Eğitimlerine güvensinler. Onların yetkinliklerine inansınlar. Ee, ne diyorlarsa onu yapsınlar. İvedilikle boşaltabilmemiz için o uçağı çantalarını bırakmaları gerekiyor. Komutları, talimatları çok iyi dinlemeleri gerekiyor. Ee, bir de yolcuda şöyle bir psikoloji, psikoloji var e, Sayın Hocam. Girdiği kapıdan çıkmak istiyor. En yakın kapıdan değil, girdiği kapıdan çıkmak istiyor.
Evet.
Ee, ve e, bazı kaza kırımlarda da görüyoruz, koltukların üzerinden atlıyor. Sırf o girdiği kapıdan çıkabilmek için. Ama en yakın çıkış aslında beş sıra arkasında.
O zaman kabin amirini, personelini bu hadise anında kesinlikle dinleyecekler.
Dinle, aynı.
Onların, evet.
Dinledikleri an zaten en yakın çıkışa çağırıyorlar onları.
Onlar gösterecek zaten.
Emniyetli olan çıkışa çağırıyorlar onları.
Evet.
Belki de onun girdiği çıkış o dakika kullanılmıyor.
Evet, açılmadı.
Dolayısıyla komutları çok iyi dinlemeleri gerekiyor.
Gerek Türk Hava Yolları'nı örnek alalım veyahut da herhangi bir yabancı hava yoluyla seyahat ettiğimizi düşünelim. Uçağın içinde değişik kültürden insanlar olduğu gibi değişik dili konuşan, belki de sizi anlamayan insanlar da söz konusu olabiliyor.
Hı hı.
Burada nasıl davranıyoruz?
Ee, bizler yolcuların ilk uçağa kabulü, boarding diye tabir ettiğimiz o an, evet, o davranış analizi yapıyoruz zaten.
Profiling yaparken diyoruz. Evet.
E, ihtiyaçları belirliyoruz. Kabin ekipleri merhaba derken sadece merhaba demiyor.
Aslında aslında merhaba demiyor yani. Bir <laughs> evet.
Röntgen çekiyor. E, tehditkar olanları da ayıklıyor.
Hı hı.
İhtiyaç neye duyabilir onu da görüyor, biliyor. Ee, eğer varsa yardıma ihtiyacı olan yolcular, normalde uçuşun emniyeti kadar memnuniyeti de bizim için çok önemli. Uçuşlarının keyifli, güzel geçmesini sağlıyor. Ee, ekstra ilgiler göstererek. Ee, öncesinde bazen ihtiyaç duydukları kişilere briefing yapılıyor. Bizler e, düz uçuşta dahi aslında olabilecek abnormal durumlara her zaman hazırlık yapıyoruz.
Hep konuşuyoruz, altını çiziyoruz. Acil çıkış kapısı, acil çıkış kapısı diyoruz ama şimdi normal zamanlarda acil çıkış kapıları biraz daha konforlu seyahat için tercih edilen yerler. Hatta bazı havayolları da orayı ekstra ücretle pazarlıyorlar.
Evet, geniş olduğu için değil mi? Hı hı.
Özellikle artık bu düşük maliyetli havayollarında da popüler oldu. Şimdi geleneksel havayolları veyahut da premium sınıftaki havayolları da aynısını yapıyor. Ama burada oturacak yolcunun da bir profilinin olması lazım. Her yolcu burada seyahat etmemesi lazım. Biraz bu hususun önemine ve hangi tür yolcuların burada uçması gerektiğine dair de bilgilerinizi alabilir miyim?
Evet, kanat üstü çıkışlar, e, koltuk aralığı geniş olan çıkışlar. Gerçekten yolcunun tercih ettiği ayaklarını özellikle de uzun uçuşlarda rahatlıkla uzatabilmesi için en güzel yer.
Evet. Hı hı.
Çok konforlu, benim de çok hoşuma gidiyor. E, burada komut verdiğimizde, talimat verdiğimizde bizim talimatlarımızı Türkçe ya da İngilizce anlayabilecekler. E, hareket kabiliyeti kısıtlı olmayanlar, yaşlı, hamile, çocuklu, aynen evcil hayvanı olmayanlar, e, on sekizdi şimdi on altı yaş oldu, on altı yaşın altındakiler üstünde olacak.
Yani yaşlı, hamile, sağlık sorunu olmayan, olmayan, evet. Üstünde olacak, evet.
Yani e, komut alabilecek, talimatlar uyabilecek. Çünkü orada bizlerle işbirliği yapıyor. Onlar bizim için e, yardımcı yolcu. Çünkü o kanat üstü çıkışları acil, hazırlıksız bir durumda ki bu hazırlıksız bir e, emergency e, açabilecekler. O mantalite, o mantalitede, o yetenekteki kişilerin orada olmasını istiyoruz. Ve bilet satışta da özellikle bunlara dikkat ediliyor. Oldu ki e, az önce saydığım kişi gibiler oturmuş oldu. Bizler onların yerlerini değiştirmekten e, sorumluyuz. Tespit ettiğimiz an değiştiriyoruz.
Dolayısıyla yolcularımızda da burada not düşüyoruz.
Hı hı.
Eğer sizden böyle bir şey talep edilirse, Yani acil çıkış kapısında ayaklarımı uzatıp rahat uçacağım diye oraya aldınız ama kabin personeli geldi. Sizin orada yolculuk etmeye uygun olmadığınızı raporladıysa lütfen onun sözünü dinleyin ve gösterdiği yere geçin diyoruz.
Hı hı. Aynen, aynen, aynen öyle oluyor. Ee, yani gene günün sonunda e, söylemek isterim ki e, verdiğimiz her bir talimat tamamen yolcularımızın emniyeti için.
Biz şimdi karada yaşanan bir hadiseyi örnek verdik. Onun üzerinden konuştuk ama uçaklar Amerika'da da bir, belirli bir süre önce yaşanmıştı. Nehire inen bir uçak söz konusuydu.
Evet, Hudson River'a inen bir uçağımız vardı.
Siz de Türk Hava Yolları Kabin Başkanlığı olarak orada suya, karaya, her türlü acil duruma yönelik eğitimler alıyorsunuz veyahut da eğitimleri veriyorsunuz. Siz de eğitmen, kıdemli eğitmensiniz. Biraz o eğitim sürecini anlatır mısınız?
Az önce de söylediğim gibi uçuşun safhaları var ve her safhanın da kendi içinde dinamiği var. Ee, o e, dinamiklerin beraberinde getirdiği tehditlerin neler olduğunu anlatıyoruz onlara. Ve o tehditlere karşı arkadaşlarımıza yetkinlik bazlı eğitimlerle performanslarını arttırıyoruz. Normal safety eğitimleri, emergency eğitimleri, security eğitimleri veriyoruz. Ee, ve bunu ulusal ve uluslararası mevzuatlar paralelinde ve e, şirket içi emniyet kültürüne bağlı kalarak yazılı talimatlar doğrultusunda aktarıyoruz. E, girdikleri ilk temel eğitimle birlikte, ki o temel eğitim bayağı uzun süren bir e, süreç, yaklaşık e, bir, bir buçuk aylık bir süreç. Sadece mevzuat eğitimlerinden bahsediyorum. Kişisel gelişim eğitimlerimiz, ikram eğitimlerimiz var, e, tip eğitimlerimiz var. E, daha sonra bir kabin memuru uçmaya başladıktan sonra üç ay boyunca alıştırma uçuşu yaptıktan sonra aslında e, yeni gözlemde demeyelim de onu gene e, orada biz e, görevi var, çalışıyor.
Gözlem. Evet.
Yeni, evet, yeni e, kabin memuru e, gibi uçuruyoruz.
Sadece gözlem değil yani.
E, bununla birlikte e, üç ayını tamamladıktan sonra bu yeni kabin memuru arkadaşımız tam bir sorumluluk alıp uçuşlarına başlıyor.
Özlem Hanım, teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Verdiğiniz bilgiler için, eğitiminizde yaptığınız katkılar için de teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Ben çok teşekkür ediyorum.
Umarım bir faydalı program yapmışızdır.
Sağ olun.
Kabin ekipleri, kokpit ekipleri zaten işini biliyor da biz biraz daha yolcunun bu anlamda titiz olması için bir şeyler söylemek istedik. Sizin de sayenizde. Teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Ben de tüm meslektaşlarıma emniyet uçuşlar diliyorum. E, Mesai arkadaşlarımıza, kaptanlarımıza, kabin ekiplerimize emniyet uçuşlar diliyorum. İyi seneler diliyorum. Umarız bu tarz kaza kırımlarımız olmasın.
Olmaz.
Yılın ilk haftası böyle başladı. Bundan sonra güzel bir iki bin yirmi dört yılı diliyorum. Çok teşekkür ediyorum beni konuk ettiğiniz için.
Sağ olun. Teşekkür.
Sağ olun.